Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Geçen dersimizde hem ders içerisinde hem dersten sonra bazı sorular sorulmuştu. Bunlar dersimizin saatini uzatmasın diye kısa cevaplar vermiştik. Kimisine uzun cevap verdik. Daha sonra montajda onları çıkardık. Dersin saati o bir saatten çok fazla aşmasın diye. Bir saat, bir saat 10 dakika vesaire olsun istiyoruz dersimiz. Çok daha fazla böyle 2 saate yakın falan olsun istemiyoruz. Dolayısıyla bazı soruları da cevaplandırmıştık ama onlar yüklenmeden önce atıldı, onlar çıkarıldı. Bu meselelerin ehemmiyetine binaen ayrı bir ders yapmak istedik. Bu dersimizde 3 tane konuyu konuşacağız. O sorulan sorular üzerine. Birincisi, müşterekle has lafız birbirine zıt mıdır değil midir meselesinin detayları sorulmuştu. İkincisi, has lafızla yani husus sigalarıyla umum sigaları, umum lafızlarının tam ayrıldığı noktalar nerelerdir? Bazı örnekler üzerinden bunu anlamaya çalışacağız. Bazı örnekleri derste konuşmuştuk. Bazılarını da şimdi konuşalım. İyice has lafız ile am lafız birbirinden ciddi bir şekilde ayrılsın. Üçüncüsü de has lafzın delaletinin kat'i oluşu meselesiyle alakalı bir konu var. Semerkantlarla Iraklıların arasında bir ihtilaf vardı. Bu ihtilafa biraz değindik. Bunu da bu derste konuşalım istiyorum. Peki birinci konuyla hemen başlayayım derse, müşterek ile has lafız birbirine zıt mıdır? Aslında derste şöyle bir şey geçiyor. Onun üzerine bir soru gelmiş olabilir. Ra'aytu aynen fi vechike dediğimizde ayn kelimesi burada müşterektir. Ra'aytu aynen, ben bir göz gördüm, fi vechike senin yüzünde. Şimdi buradaki ayn kelimesi bir göz manası var, bir casus manası var, bir şu bir bu, ondan fazla manası var deniliyor. Bizim için iki tane manası olması yeterli. Yani birden fazla manası olması yeterli. Şimdi dedik ki işte bu örneği verdik ve dedik ki işte şu anda bu kelime hastır. Buradan şu sanki anlaşılmış oldu. Önce itirazı, soruyu ortaya koyayım. Şu anda bu kelime hastır. Yani şu anda has oldu. Daha önce has değildi. Benim bu kullanımımla has oldu gibi bir mana anlaşılmış sanki.
Böyle değil. Has olması bir kelimenin, am olması, müşterek olması ta vazında olan bir şeydir. Bir kelime vaz edildiği zaman da has, am veya müşterek vasfını kazanır. İlk vaz edildiği zaman da. Örnek olarak bunu şöyle anlatmak isterim. Mesela bir kelimeyi, bir müşterek olan bir kelime, mesela ayın yine örneğimiz olsun. Ayın kelimesinin ilk vazına gidelim bakalım. Vazı kimse artık bu kelimelerin manalarını kim vaz ediyorsa o olun siz diyelim bir anda ve bu kelimeyi manasına vaz edin bakalım. Önce bir casus manasına vaz edelim veya göz manasına. Sonra alacaksınız işte casus manası. Sonra alacaksınız bir başka manaya. Birden fazla kez birden fazla manaya vaz edeceksiniz. Önce bir manaya vaz edeceksiniz. Sonra başka bir zamanda başka bir manaya. Başka bir zamanda başka manaya. Bu şekilde bir kelimenin birden fazla manası olacak. Şimdi ilk vaz ettiğimiz ana gidelim. Aldık ayın kelimesini göz manasına vaz ettik. Daha henüz müşterek olmadı. İkinci bir manaya daha vaz etmedik. Şu an tek bir manası var. Bunu böyle düşünün. Göz manası var. Başka da manası yok. Şu an bu kelimeyle manası arasındaki münasebet nasıl bir münasebettir? Haslık mı, amlık mı, nekra cemilik mi, nedir? Münasebeti nedir? Şu an bu kelime hastır. Niye? Hani tarifi tatbik ettiğimiz zaman da has olduğunu anlıyoruz. Efendim fert mülahazası olmadan manası anlaşılan bir lafızdır. Dolayısıyla bu kelime has lafızdır şu anda. Buradaki lafızla mana arasındaki münasebete baktığımızda hususiyet münasebeti görüyoruz. Bir amlık veya nekre cemilik veya münasebeti görmüyoruz. Peki, kelime hastır. Peki biz bu ayın kelimesini alsak bir başka manaya, mesela casus manasına vaz etsek, ikinci olarak başka bir zamanda ayrı bir vazı ile ayrı bir manaya vaz etsek yani, o zaman bu birinci manaya vaz ettiğimizdeki o hususiyet öldü mü yani? Ne oldu o mana? O duruyor. Hala o kelimeyle o mana arasında, yani ayın kelimesiyle göz manası arasındaki münasebet hala hususiyet münasebetidir. Hala ayın kelimesi hastır o manasına nispetle. Dolayısıyla casus manasına vaz ettiğimizde yine bir hastır diyebiliriz. Ayın kelimesi bu manasına nispetle hastır, yine ayrı bir şekilde bir daha hastır. Dolayısıyla müşterek lafız her bir manasına nispetle ya hastır veya amdır veya nekre cemidir. Şu halde bir kelime Bir kelime has, am veya nekra cemi olma vasfını vazında kazanıyor. Vaz edilirken bu vasfını kazanıyor. Sizin kullanımınızla değişmiyor. Şurada kullandım böyle oldu. Şöyle kullanırsam has olur bu kelime. Böyle kullanırsam am olur değil. Yani şu manaya vaz edilirse has olur, şu manaya vaz edilirse am olur şeklindedir. Evet. Dolayısıyla bir kelimenin haslığı vaz'i delalet meselesidir. İrade meselesi değildir. Malumunuz delaletler üç çeşittir. Mantıkta anlatıldığı üzere. Yani bir lafzın bir manaya olan delalet üç çeşittir. Akli delalet, tabai delalet, vaz'i delalet. Yani bir kelime bir manaya vaz'an delalet eder. Alırsınız bir kelimeyi bir manaya vaz edersiniz. Veyahut da aklen delalet eder. İşte mesela duvarın arkasında birisi vardır. Konuşuyordur. Ne konuştuğunu bilmiyorsunuz. Çince mi konuşuyor, Almanca mı konuşuyor neyse. Ama orada birisinin olduğuna delalet eder. Lafızlar, ağızdan çıkan ses demektir lafız. Lafızlar orada birisinin olduğuna delalet eder. Bunu akli delalet diyoruz. Bir de tabii delalet var işte. Canı yanan adamın ah diye bağırması gibi. Bu da o ah kelimesi o kişinin canının yandığına delalet eder. Buna tabii delalet diyoruz. Şimdi vaz'i delalet, burada aradığımız bizim vaz'i delalet bir lafzın bir manaya vaz edilmesiyle oluşan bir delalettir. İşte bu esnada bir kelime vaz edilirken has olarak vaz edilir, am olarak vaz edilir veya nekra cemi olarak vaz edilir. Şu halde raytu aynen fi vechike dediğimizde, yani senin yüzündeki gözü gördüm, ayn yani gözü gördüm dediğimizde işte şu kullanımda şu anda has oldu. Daha önce has değildi, şu anda has oldu değil. Ta vaz edilirken bu kelime hastı. Şu anda ortaya çıktı. Yani şu anda da anlaşılmış oldu. Misal üzerinden anlaşılmış oldu. Yoksa o kelime zaten göz manasında her zaman has lafızdır diyebiliriz. Peki müşterek lafız o zaman her bir manasına nispetle ya hastır veya amdır veya nekre cemidir dedik. Diğer konuya geçelim. Bazı has lafız örneklerinin umum lafızlarıyla farkı acaba nedir meselesi vardı. Sayılarla am lafızların farkını anlatmıştık. Aralarında cüz'i ile cüz farkı vardır demiştik. Am lafızların altında fertler vardır. Yani cüz'iler vardır. Sayıların ise altında cüzler vardır demiştik. O cüzler toplanıyor. Mesela 100 rakamını oluşturuyor demiştik. Bütün parça münasebeti vardı aralarında. Kül cüz, bütün parça münasebeti var demiştik. Konuşmuştuk bunu. Şimdi nekire isimlerle umum sigalarını konuşmak istiyorum.
Yani câeni raculun dediğimde, câeni raculun, bana bir adam gel dediğimde buna nahivciler ferdi münteşir diyorlar. Ferdi münteşir. Yani bu am demek mi acaba? Bunu konuşmak istiyorum. Ne demek ferdi münteşir? Câeni raculun nekra. Nekra olduğu için kim olduğu belli değil. Raculun bir adam. Kim? Ahmet mi? Ahmetse Ahmet'tir. Ahmet değilse değil. O zaman Mehmet. Mehmet de değil. Peki o zaman Zeyd. Zeyd değil. O zaman Ömer. Ömer de değil. Böyle bedeliyet yoluyla efendim her bir kişi olabilir bu kişi. Şu, şu değilse o zaman şu, o zaman şu, o zaman şu. Bütün dünyadaki erkeklerden herhangi birisi olabilir. Buna böylece ferdi münteşir deniyor. Nekra bu demek. Herkes olabilir. Bedeliyet yoluyla bu, bu olmazsa bu, bu olmazsa bu. Buna ferdi münteşir diyoruz. Buna nekra diyoruz. Şimdi bu neden am değildir? Çünkü bu fertleri istigrak etmiyor. Yani o fertlerden bir tanesi olduğu için o fertlerin tamamı demiyoruz. Tamamı demediğimiz için burada bu kelimenin umum lafzı olduğunu söyleyemeyiz. Umum lafızlarından bir tanesi olduğunu söyleyemeyiz. Bu yine has lafız oluyor. Manası belli. Efendim fert mülahazası olmadan manası anlaşılıyor. Sana bir adam geldi. Yani zekerun min beni Adem. Adem oğullarından bir erkek geldi sana. Manası belli. Bu lafız has lafızdır. Ha, altında bir sürü fert olabilir. Biz bu hususiyetin hususul ayn, hususul nev' ve hususul cins olduğunu söylemiştik önceki dersimizde, iki önceki dersimizde. Dolayısıyla bir kelimenin altında fertlerinin bulunması o kelimenin has olmaktan dışarı çıkması anlamına gelmiyordu. Mühim olan o fertlere inmek zorunda kalmamamız idi. Fertlere inmek zorundaysanız o zaman o kelime kesinlikle has değildir. Yani nekra cemidir veya amdır. Ama fertlere inmek zorunda değilseniz, ama fertleri vardır belki de olsun. Bu kelime hastır demiştik. Dolayısıyla nekralar ferdi münteşir diye ifade edilir. Bu fertlerden bir tanesini ifade eder ve hastır. Ama müsbet nekra ile menfi nekra arasındaki fark işte böylece ortaya çıkıyor. Siyak-ı nefide vaki olmuş nekra diye bir ifade vardır umum sigaları içerisinde. Bir nefinin peşine gelirse bir nekra, مَا جَاءَنِي أَحَدٌ, bana kimse gelmedi dediğimizde bütün hepsini ifade ediyor. Yani hiçbirisi gelmedi diye onun için tercüme ediyoruz. Bütün ehadun kelimesi içerisine giren ne kadar fert varsa tamamını şu anda ifade ettiniz aynı anda. Onun için şu ifadeyi kullanmak için bu kadar detay verdim.
Nekra olan has lafızlarda bedeliyet vardır. Şu, şu olmazsa şu, şu olmazsa şu. Ama umum lafızlarında düf'ilik vardır. Düf'i bir defada bütün fertleri istigrak eder. Bir defada bütün fertler söz konusudur. Am lafzın özelliği budur. Has lafızlarda böyle bir özellik yoktur. Bir sürü fert işin içine girse de bunlar dediğim gibi bedeliyet yoluyla giriyorlar. Ve bunlar da manayı anlamak için bunlara inmek de zaten zorunda değiliz. Böylece has ile am arasındaki farkı daha netleştirmiş olabiliriz. Evet. Üçüncü konuya gelmek istiyorum. Hasın delaleti kat'idir. Diğer ifadeyle medlulünü kat'iyen ifade eder. Bu ne demek? Demiştik ki manası açıktır. Kapalı değildir, mücmel değildir esas itibarıyla. Dolayısıyla beyanı kabul etmez. Şimdi beyan derken beyanı tefsiri kabul etmez. Beyan tefsir kapalılık olduğu yerde gelir. Has lafız kapalı olmadığına göre beyan tefsir gelemez demektir. Ama diğer beyan türleri gelebilir. Yani beyan takrir gelebilir, tekit. Efendim beyanı tağyir gelebilir. Sadr-ı kelamın başında, sadr-ı kelamın hükmünü değiştiren bir ahirül kelam gelebilir yani. Kelamın peşine bir şey bitişebilir, bir istisna bitişir, bedeli bazı bitişir. Ve sadr-ı kelamda dediğimiz şeyi biraz sonra değiştirebiliriz yani. Böyle bir şey gelebilir. Entitalikun indehaltiddara, susmadan. Entitalikun indehaltiddara. Eğer eve girersen sen boşsun gibi. Bir şart zikretmek gibi yani. Beyan tağyiri kabul eder. Beyanı tebdili kabul eder. Beyanı zarureti kabul eder. Has lafız olmak bunlara mani değildir. Yani bir lafız has lafız oldu diye neshedilmeyecek diye bir şey yok. Neshedilebilir. Zaten ne kadar neshedilmiş hüküm varsa muhtemelen onların kelimeleri, bunu anlatan kelimeler, o hükmü ortaya koyan kelimeler has lafızdır zaten. Neshedilebilir. Başka? Beyanı tağyir de gelebilir. Yani bir has lafız mecaz manaya gelebilir. Mecaz lafız olabilir. Mecazi manaya gelebilir. Bir karine vardır. Ra'aytu eseden fil hammami. Ra'aytu eseden yermi. Ok atan bir aslan gördüm ben dersiniz. Buradaki esed kelimesi has lafızdır. Ama yermi ok atan dediğinizde ha ok atan aslan olmaz. Gerçek aslan olamaz. Demek ki siz burada cesur bir adam kastediyorsunuz. Okçu, ok kullanmayı bilen birisini siz kastediyorsunuz. Racülü şüca manasını kastediyorsunuz demektir. Dolayısıyla has lafız mecaz ihtimali vardır.
Am lafızlar da manasını katiyen ifade eder. Onlar da tahsisi ihtimali vardır. Yine beyan tağyir kabilinden. Onları tahsisi kabul ederler. Şimdi has lafız beyanı tefsiri kabul etmez. Yani kendisinin kapalı olduğu iddia edilerek ona beyan getirilmez. Eğer kapalı değilse tabii ki. Kapalılık arızi bir şeydir. Has lafız kapalı olabilir arızi olarak. Ama eğer kapalı değilse o zaman onun kapalı olduğunu iddia ederek ona bir beyan getiremezsiniz. Şimdi bunu şöyle ifade ediyor kitaplar. Delilden naşi ihtimali keser. Has lafız medlulünü katan ifade eder. Yani delilden naşi ihtimali keser diye ifade ediyorlar. Mutlak ihtimali kesmez, delilden naşi ihtimali keser. Bir de böyle diyorlar. Bunu anlamak lazım. Delilden naşi demek şu demek. Yani işte boşanmış kadınlar selâsete kuru 3 hayız miktarı beklesinler. 3 adet miktarı beklesinler. Buradaki 3 rakam mesela has lafızdır. Acaba 3 rakamı derken iki manasına gelebilir mi bu? 1,5 olabilir mi acaba? Belki de 4 kastediyor Allah-u Teala. Hayır. 3, 3 demektir. Delilden naşi şu demek. Delilden neş'et eden. Yani selâse kelimesi nastan yani. Delilde geçen, nasta geçen selâse kelimesi den bir acaba buradan iki manası kastedilebilir mi? Yani bu delilden iki manası neş'et edebilir mi acaba? Doğabilir mi? 3 derken aslında 2 kastetti. 3 derken aslında 4 kastetti. Delilin kendisinden neş'et eden, doğan, akla gelen ihtimaller var. Bu ihtimalleri keser. Delilden naşi ihtimalleri keser demek, bu delilden acaba şunlar kastedilebilir mi diye akla gelen, zihne doğan o ihtimalleri keser demektir. Üçün başka manaya gelmesi için onun kapalı olması lazım. 3 kapalı değildir. Has lafız kapalı değildir. Dolayısıyla kapalı olmadığı için onun manasına müdahale edemezsiniz. Delilden naşi ihtimali ne zaman kesmezsiniz? Lafız kapalı olursa kesmezsiniz. Kapalı lafız ihtimal eder birçok manaya. Şu manaya çekersiniz kabul eder. Bu manaya çekersiniz kabul eder. Kapalı bir lafız oraya buraya çekmeye müsaittir. Ama has lafız kapalı olmadığı için manasına müdahaleye açık değil. Kapalı değil ki bunu efendim aslında bu şu demektir. 3 diyor ama aslında 2,5 demektir. Kapalı değil ki bu hususta bir beyanı tefsiri getiresiniz siz. Dolayısıyla delilden naşi ihtimali keser bu demektir. Yani bu delil, bu delilde geçen bu kelime den neş'et edebilecek, akla gelebilecek ihtimaller varsa da bunlar mücerret vehimdir. Bunlara itibar edilmez. Bunlardan dolayı bu ihtimalleri göze alarak kelimenin manasını değiştiremezsiniz.
Mutlak ihtimali kesmez de şu demek. Bir kelime başka manalara gelebilir. Nasıl? Bir karine yardımıyla. İşte mesela has lafız mecaza ihtimali vardır diyoruz. Bunu kesmez. Yani has lafız bu ihtimali kesmez. Efendim, esed kelimesi aslan demektir. Rayet eseden yermi'deki yermi olsa bile aslan demektir. Mecaza gidemezsiniz denmez. Eğer yermi varsa o zaman esed kelimesi racülü şüca demektir. Cesur adam demektir. Yermi ok atan aslan. Dolayısıyla demek ki ok atan aslan olamaz. Bu bildiğimiz aslan olamaz. Dolayısıyla burada bir cesur adam murattır. Dolayısıyla bu mecaza gidebilirsiniz. Çünkü esed kelimesinin kendisi vermedi bize bu ihtimali. Yani esed kelimesi aslında has lafızdır. Esed kelimesi esed kelimesi olarak kalsaydı, mesela raytü eseden deseydik, sussaydık, o zaman esed kelimesi hakkında yorum yapamazdık. Acaba burada esedden aslında acaba bir insan mı kastediliyor veya bir işte köpek mi kastediliyor acaba esed kelimesinden diye bir ihtimaller zincirini sıralayamazdık. Bunların hepsi mücerred vehim olurdu, itibar edilmezdi. Hani yermi karinesi geldiğinde o zaman esed kelimesi efendim yoruma açık hale geliyor, mecaz oluyor. Dolayısıyla efendim racülü şüca anlamına geliyor. Veya başka manalarda sürükleyebilirsiniz. Yermi sizi nereye götürüyorsa oraya doğru sürükleyebilirsiniz. Yani her mecaz ne kadar açık olursa olsun kelimeyi efendim yoruma açık hale getirir. Usul fıkıh kitaplarında geçer. Her mecaz beyanı tefsiri kabul eder diye bir ifade var. Dolayısıyla mecaz olunca yoruma açık hale getiriyorsunuz. Ok atan aslan. Ok atan aslanın aklı aslında racülü şüca geliyor. Başka şeyler de gelebilir. Yani mecaz yorumu açmak demektir kelimeyi. O zaman beyanı tefsiri kabul edebiliriz. Ama eğer yermi karinesi gelmeseydi, racülün raytü eseden deseydim ben sadece, aslan gördüm deseydim, efendim bu lafızın yani esed kelimesinin acaba manası şu muydu, acaba manası bu muydu diye ihtimaller sıralamanız mümkün olmazdı. Bunların hepsi mücerret vehim olurdu. Delilden neş'et eden, yani lafzın kendisinden neş'et eden ihtimaller var. Acaba şu olabilir mi? Bunlar mücerret vehim. Ama lafzın kendisinden neşet etmiyorsa, bir karine yardımıyla bu mana geliyorsa o ayrı. İşte bu ihtimalleri kesmez. Bir karine yardımıyla, bir ortada başka bir kelime daha var. Ortada bir cümle var. Mesela has lafızdan mecaza gidilmesi böyle. Bir karine yardımıyla o manaya gidiyoruz. Amın tahsisi de böyle. Orada tahsis cümlesi vardır. O tahsis cümlesinden dolayı siz sadr-ı kelamın hükmünü değiştirirsiniz, tahsis edersiniz. Umumu tahsis edersiniz yani dolayısıyla.
Bu yaptığınız işlem, hası mecaza götürmek, umumu tahsis etmek, bu o kelimeye odaklanarak yaptığımız şeyler değil ya. Bir karine var. Karineden aldığımız güçle yaptığımız işlemdir ki has lafız bu ihtimalleri kesmez. Bu ihtimallere ihtimal etmeye devam eder. Onun için derler ki has lafız delilden naşi ihtimali keser ama mutlak ihtimali kesmez. Yani o delilden neş'et eden, akla gelen ihtimaller değil de bir karine, bir cümle var ortada o manaya sevk edecek. O manaya sevk edecek karine bir cümle olduğu zaman da oluşacak olan manaları, ihtimalleri kesmez derler. Tabii has lafzın manasında mecaza gitmek için, amın taksisine gitmek için tabii eşit seviyede bir delil kuvvetini ararız. Yani ayette geçen bir has lafzı haberi vahitle manasına müdahale edemezsiniz. Ayette geçen bir umum sigasını haberi vahitle tahsis edemezsiniz. Aynı kuvvette olması lazım. Çünkü o has lafız manasını katiyen ifade ediyor. Am lafız bütün fertlerini istigrak ediyor ve bunu katiyen yapıyor. Dolayısıyla zanni delillerle, kıyasla, haberi vahitle vesaire onun manasını tahsis edemezsiniz. Zaten iki ders önce bunun örneklerini vermiştik. İşte haberi vahitlerle vesaire has lafzın manasına müdahale edilemeyeceğinin örneği. Beyanı tefsiri kabul etmez, beyanı tağyiri kabul eder demektir. Yani hasın mecaz ihtimali, am lafızlarında tahsis ihtimali ortadan kalktığında bu lafza özellikle müfesser diyoruz. Müfesser olduğunda bu ihtimalleri kaldırıyoruz. Müfesser değilse bu ihtimaller hala var demektir. Dolayısıyla hem has lafızlar hem am lafızlar delaletleri kati olduğu için eğer subutu da kati olursa, Kur'an-ı Kerim'de geçerse mesela subutu kati, has lafız veya am lafız geldiği için delaleti de kati olacaktır. Bununla farziyet veya haramlılık sabit olacaktır. Hanefi mezhebi bunları böyle taksim ediyor. Eğer hem subutu hem delaleti zanni olursa bir nas'ın, bununla müstehaplık ancak sünniyet yani müstehaplık sabit olabilir. Bunun karşısında da mekruhluk, tenzihen mekruhluk sabit olur diyorlar. Eğer ikisinden bir tanesi kati, bir tanesi zanni olursa, mesela subutu kati, delaleti zanni veyahut da subutu zanni, delaleti kati, böyle olursa bununla da vacip sabit olur diyorlar. Yani farzı ameli. Farz aslında ameli, yani inkardan küfrü gerektirmez. Bir farz sabit olur diyorlar. Böylece bu subut ve delalet taksiminin neticesini de ortaya koyuyorlar. Ahkama tesirini ortaya koyuyorlar. Has lafız katiyet bildirir. İster hadiste geçsin, isterse ayette geçsin.
Hadiste geçer ve o hadis mütevatir olur. O zaman farziyet ve haramlılık ifade eder. Eğer haberi vahid içerisinde geçerse o zaman bununla da vacibiyet sabit olur diyorlar. Çünkü kendisi katiyet ifade ediyor ama sübutu, yani haberi vahid yola geldiği için sübutu zannidir. Dolayısıyla bununla vaciplik sabit olur diyorlar. O zaman şöyle diyebiliriz. Has lafzın veya am lafzın olduğu her yerde eğer arızi bir şekilde mücmel değilse, işte mecaz olup da yine kat'iliğini kaybederse yine, mecaz olması da yine onu mücmel yapar, kapalı yapar. Yoruma açık hale getirir. Beyanı tefsiri kabul edecek hale getirir yani. Has lafzın olduğu her yerde, icmal durumu, kapalılık durumu müstesna, has lafzın olduğu her yerde en azından vaciplik sabit olur diyebiliriz. Sübutu da kati olursa farziyet, haramlılık, eğer sübutu zanni olursa kendisi daima katiyet bildirdiği için vaciplik veya tahrimen mekruhluk sabit olacaktır diyebiliriz. Şunu söyleyerek dersi bırakmak istiyorum. Semerkantlılarla Iraklar arasında bu konu ihtilaflı demiştik. Semerkantlılara göre hem has hem am lafızlar zanniyet bildirir, amel bildirir, ilim bildirmez diyorlar. Zanniyet bildirir, katiyet bildirmez diyorlar yani. Kaani de aslında iki meşayihi, iki ekolü birleştirmeye, aralarındaki ihtilafın lafzi olduğuna kail olmuştu kendisi. Ama bunun mümkün olmadığını biz söylemiştik önceki dersimizde. Şöyle diyerek Kaani ikisini tevfik etmeye çalışıyor. Aslında diyor Semerkant uleması, yani onlar katiyet ifade eder dediklerinde şöyle anlıyorlar Semerkantlılar. Katiyet bildirir dersek o zaman şey olur, mutlak ihtimali keser demiş oluruz ki has lafzın mecaza ihtimali vardır. Dolayısıyla bu ihtimal, bu kapı açık kalsın diye has lafız zanniyet bildiriyor diyorlar. Dolayısıyla herkes aslında aynı şeyi söylüyor. Mutlak ihtimali kesmemek için zanniyet bildirir diyor Semerkantlılar. Iraklılar da katiyet bildirir derken delilden naşi ihtimali kesmek anlamında kat'idir diyorlar. Onlar da mutlak ihtimali açık bırakıyorlar lafzı diyerek bunları tevfik etmeye, uzlaştırmaya çalışıyor ama demiştik ki bizatihi Alaaddin Es-Semerkandi mizanında böyle bu kadarla yetinmiyor. Şunları söylüyor. Has lafız manası zannidir. Zanni delillerle manası müdahale açıktır diyor. Haber ayetlerle, kıyaslarla manası değiştirilebilir diyor. Dolayısıyla bu ihtilaf lafzi bir ihtilaf değildir, gerçek bir ihtilaftır diyelim. Peki söyleyeceklerim bu kadar. Rabbim ifade ve istifade nasip eylesin diyelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.